Ile ilgili problem çözümümüzün devamı olarak soru 8'de, 8. soruda beton numunesinin sıkışma dayanımı veyahut da basınç dayanımını bize soruyor. Kilogram kuvvet bölü santimetre kare, Pascal ve megapascal cinsinden. Biz tek eksenli sıkışma dayanımını veya basınç dayanımını sigma C simgesiyle gösteriyoruz. Kilogram kuvvet olarak bulmak için önce P'yi bir önceki videoda kaç kilogram kuvvet bulmuştuk? 53 tondu. 53.000 kilogram kuvvet olarak bulmuştuk. 1000 ile çarpıp kilograma dönüştürdük. Kilogram kütle birimi, kütle ölçüsü. Bunu kuvvet yapmak için F yanına İngilizce force'un baş harfini koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kime böleceğiz? Alan santimetre kare cinsinden 176,7 santimetre kare idi. Hemen çözüme bakalım hesap makinesinden. 53.000 bölü 176,7 eşittir. Saniye. 300 kilogram bölü santimetre kare kilogram kuvvet dememiz lazım. Evet. Bizden devamında kaç Newton diyor? Pardon, kaç Pascal'dır diyor. Sigma C'yi biz Pascal olarak bulacağız. Şu kadar Newton bölü metrekare cinsinden. O halde P'nin yerine Newton yazacağız. 53 ton kaç Newton'dı? 53.000 kilograma çevirdik önce. Sonra Newton'a çevirmek için bir 9,81 ile çarptık. 519.930 519.930 Newton bölü metrekare. Metrekaremiz kaçtı? 0,01767 0,01767 metrekare. Newton bölü metrekare Pascal oluyor biliyorsunuz. Bunun da sonucu 519 930 bölü 0.0 1767 eşittir. Bayağı şey bir sayı. 29 424 448 Pascal Newton bölü metrekare. Tabi biz bu kadar büyük rakamlarla uğraşmıyoruz. Bunu zaten soruda da sormuş. Megapascal'a çevirin diyor. Megapascal'a çevirmek için mega milyon demek, milyona böleceğiz. Yani 6 basamak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 29,4 megapascal veya 29,4 mega Newton bölü metrekare. Bunu da cevaplamış olduk. Beton numunesinin elastik modülü kaç megapaskaldır? Şimdi mühendislikte adınız soyadınız gibi bilmeniz gereken bir formül şu. Boy kısalması eşittir. Boy kısalması eşittir. Numuneye uygulanan yük P, numunenin boyu L, numunenin kesit alanı A, numunenin elastik modülü E. Şimdi kilogram santimetre kare cinsinden girebilmek için P'yi kilogram, şunlar santimetre kare yapacağız. Şu santimetre olacak. Kilogram kuvvet santimetre kare bulmak için şöyle diyeceğiz. Problemin tanım kısmına baktığımızda 25 ton düzeyindeyken boy kısalması 0,13, 1,3 milimetre olarak bulunmuş. Onu santimetreye çevireceğiz. 0,13 santimetre eşittir P 25 ton 25.000 kilogram kuvvet eder bu. 25.000 kilogram kuvvet. L 32 santimetre. Ondan sonra A 176,7 santimetre kare. Kim kaldı geriye? E. E buradan bakalım ne bulunuyor? 25.000 25.000 çarpı 32 bölü 176,7 bölü 0,13 34.825 26 34.826 kilogram kuvvet bölü santimetre kare. Eğer bunu megapascal olarak bulmak istersek 10 ile çarpmamız ya da 9,81 ile çarpmamız yeterli. Fakat ayrıntısı şöyle. Bu sefer metre ve metre, bakın şu metre olacak, şu Newton olacak, metrekare olacak, metre olacak. Sonuçta bunu megapascal yani mega Newton bölü metrekare olarak bulacağız. 0,13 santimetre ne yapar? 0,2 tane daha sıfır at metreye çevirmek için metre delta yerine. Ondan sonra 25 ton ya da 25.000 kilogram kuvveti ne bulmuştuk az önce? 25.000 kilogram kuvveti Newton'a çevirmemiz gerekiyor. 25.000'i 9,81 ile çarpmalıyız. 25.000, 25 ton, 25.000 kilogram kuvvet. Onu da Newton'a çevirmek için 9,81 ile çarpıyoruz. 245.250, 245.250 Newton oluyor. Bunu kimle çarpacağız? 32 santimetre ile metreye çeviriyorum. Bakın Newton metre, başka şey yok buraya. Birimler uyumlu olmak zorunda. Alan şurada verilmişti. Metrekare cinsinden gireceğiz alanı. 0,01767 metrekare çarpı E. E'yi çekiyorum buradan. Hesaplayalım şimdi. 245 250 245.250 çarpı 0,32 bölü 0,01767 bölü 0,0013 ne oldu? 34, 16, 48, 34, 16, 48.
1651, 1651 Newton bölü metrekare oldu bu. Mega Newton bölü metrekareye veya megapaskal'a çevirmek için 6 virgül geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya geleceğim. Pardon, şunu oraya değil şuraya yapıyorum. 3416 küsuratını atıyorum. Mega Newton bölü metrekare veya 3416 MPa. Evet. Problemin devamında bize biraz daha aşina bir malzeme var. Bir granit numunesi 63 milimetre çapında, 14 santim yüksekliğinde, kütlesi 1135 gram. Yapılan yükleme 62 tona ulaştığında numune kırılmış. Yükleme 30 ton düzeyinde iken ölçülen boy kısalması 560 mikron ya da mikrometre olmuş. Bu aynı zamanda 0,56 milimetre demektir. Birinci soruda istenenlerin tamamını bunun içinde siz kendiniz hesaplayın arkadaşlar.